Yetim büyüten annelerin parmağındaki alyans kutsallığıdır aşk. Mahşer sabırsızlığıyla yaşamaktır metruk olan şu ömrü. Ve böyle güzelken mor menekşe sadakati, karanlıktır sensizlik duygusu. Öyle sessiz, bencileyin. Sararmış menekşe yaprakları eksiltiyor ellerim. Avuçlarımda arta kalan kuru menekşe tohumları. Mecali kalmamış medcezirlerde beklemek. Makyajsız ve hırçın. İçinden kelebekler geçiyor. Bak, parmağımdaki Yusufçuk bile özlemiş seni. Ses etmiyor, bekliyor. Her tövbe kendi sorumluluğunu bilir. Her beklemek de öyle. Bir lahza umut, bir lahza dua. Sonsuz kere secdeye gitmiş ve belki temizlenmiş alnımı sen öp diye beklerim. Yamalı hasretler ilhamıyla mor menekşe motifleri işlerim taşlara. Bazı taşlar temiz insanlar gibidir. Yıpranmış ama özünü korumuş. İşte böyle pak ve müteşekkir kuyular içinde. Tüm duvarlarım taş olsa da göğe bakar her kuyum maviye. Göğe bakar her duam sonsuza.